D J Issız Adam, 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 adam.
Gel bir de burada oyna haspam mama, yer gibi ye şunu olma aslan. Beni yer ama yüzüme doğru şahlan. Beni bırak önüne bak şaşkın oğlan. Gel bir de burada oyna haspam mama, yer gibi ye şunu olma aslan. Beni yer ama yüzüme doğru şahlan. Beni bırak önüne bak şaşkın oğlan. Tipine bir çeki düzen ver, özenme. Cebine para koyamam sakın kimseye verme.
Bir aleme indim yalnız, yerde toprak, gökte yıldız. Bir yan susuz, bir yan deniz, iki el bir baş verdiler. Bir çift göz ağlar da güler, dört bir yanda benim gibiler. Doğru söz içinmiş diller, işte kalbin sev dediler. Bana yalan söylediler, bana yalan söylediler, kaderden bahsetmediler.
Bana yalan söylediler, bana yalan söylediler, kaderden bahsetmediler. Varsın böyle geçsin ömrüm, neşeyle dolsun bari her günüm. Hani benim sevdiklerim, hani gönül verdiklerim, hasret gider ben giderim. Hani benim sevdiklerim, hani gönül verdiklerim, hasret gider ben giderim. Varsın böyle geçsin ömrüm, neşeyle dolsun bari her günüm. Bana yalan söylediler, bana yalan söylediler, kaderden bahsetmediler. Hani benim sevdiklerim, hani gönül verdiklerim, hasret gider ben giderim, giderim, giderim.
Bilir miyiz? Bir saniye.
Hayır.
Telefon numarası.
Yok. Kullanmıyorum. Ben gideyim.
Çılgınlar arasında kalabalık yalnız.
Ben gideyim.
Olmadı. Kitap.
Ne kitabı ya?
Kitap aradığımız kitap.
Ne kitabı?
O kitap, okuma kitabı.
Bu ne ya? Ay saçmalama, bu ne ya?
Bu ne ya? Bu başka kitapmış. Git. Çıktı git. Bırak, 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 bırak çocuğum. Bıraksana, bırak, bırak.
Merhaba Alper. Nasılsın?
Merhaba. Şaşırdım. Hay Allah. Ne yapıyorsun? Değişmişsin biraz. Oraya.
İngiltere'ye taşındım, evlendim. Aslında İngiltere'ye hiç taşınmadım Alper. Bağcılar'a yerleştim. Bir konfeksiyon atölyesinde çalışıyorum. Öğle aralarında Kral F M'e senin için istek şarkılarda bulunuyorum. Sen ne yapıyorsun Alper? Aşçılığa devam mı?
Ben iyiyim. İşler çok iyi gidiyor. Hatta harika. Yalan söylüyorum Ada. Aslında hiç iyi değilim. İşler de çok kötü. Senden ayrıldıktan sonra restoranı kapadım. Sonra çaresizlikten Yemekteyiz programına katıldım. Onda da sonuncu oldum zaten.
Alper Bey, musluğu açık bıraktınız. Su gibi para yazıyor. Alper Bey, kendinizi neden yoruyorsunuz? Yoksa mikseriniz yok mu? Ah Alper Bey, ah! Elleriniz yanacak. Alper Bey, bu ne biçim misafirlik anlayışı böyle? Alper Bey, yavaş yavaş. Oo Alper Bey, ev Bağcılar Düğün Sarayı'na dönmüş.
Ada, <laughs> biliyor musun senin dükkanını komedi dükkanı yapmışlar.
Annen nasıl? İyi mi Alper?
Annem iyi, torun morun büyütüyor, arada bir geliyor.
Çok özledim Müzeyyen ablayı. Misafirliğe gidecektim, kısmet olmadı. Senden hemen sonra gittim doğduğun yere.
Saat yedi olmuş.
Geç kalacaksın. Seans başlamıştır.
Çocuk filmi. Sıkılırım ben zaten. Başka planlarım var.
Başka biri mi bekliyor yoksa?
Evet.
Çok sevindim senin adına. Güzel. Tamam. Aa, bu arada havuçlu tarçın tarifini hala vermedin.
Ah. Zaten hazırdı o. Doktor Oetker.
Neyse tamam o zaman. Kendine iyi bak. Alper, buradayım.
Filmi izledikten sonra ben de ıssız adam olmaya çalıştım. Ama her şeyi yüzüme gözüme bulaştırdım. Arkadaşlar, kabul edelim. Bizden ancak kızsız adam olur.
Sevilirken bilmedin mi? Ben söylerken gülmedin mi? Falımızda hasret var, ayrılık var demedim mi? Anlamazdın, anlamazdın, kadere de inanmazdın. Hani sen acı veren kalpsizlerden olamazdın. Dilerim ki mutlu ol sevgilim, ben olmasam bile hayat gülsün sana, günahım boynunda ağlayan bir çift göz bıraktın arkanda. La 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 la.